Hepinize merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Kimin takip etti? Neyse. Arkadaşlar boş konuşmayacağım. Şu köşeye atlasam iyi olur. Ya. Arkadaşlar bu arada bu mod güzel de şu şeyi kötü ya. Aha adam geldi oraya, ben net öldüm artık. Para mı? Adam bana saldırıyor. Ben anam, aha adam orada. Gördüm onu da. Silah. Aha silah silah. Ha. Ya of ya. Zaten buraya öylesine gelmiştim. Öldür beni. Tamam. Şimdi arkadaşlar oynayacağım. Şimdi moda atlayacağım. Şimdi şu simgeleri kapat. Heh. Arkadaşlar şimdi moda atlayacağım. Adam ne ara indi oraya? Şöyle ortaya atlasam güzel olur. Derken ortaya atlamasay mıydım? Zaten ortaya atlayamadım ki. Ama neyse gene iyi. Tamam adam arkadaşım burada. İyi yani. Adam deve orada. Silah bırak elinden. Şu iyileştiriciyi alıyor. Sadece biz var mıyız? Hiç kimse de yok. Aşağı inelim, aşağı aşağı. Aha. Şimdi şunu şöyle. Abi işte. Uf, silah çok güzel. Bombasını alamadım. Aha benim silahım. Evet. Şimdi şu el bombasını aldık. Yukarıda adamlar var ya. Şu anda gidemem. Çünkü silah şimdi azıcık daha azıcık kasayım gideceğim. Şimdi şuradan iyileştiricileri falan alalım. Yoksa ölürsek aman yeriz.
Şunun yerini değiştir. Bekle, şu ne koyarsak şunu. Güzel de işte şunun yerini değiştireyim. Ya da böyle olsun. Neyse. Şöyle gidiyoruz. Paraları alalım. Telefonu kırdık. Şunları at. At. Tamam, al aç. Aç. Silahımızı alalım. Arkadaşlar 4 kişi var diyorlar da. Adam mı? Aha, adam şurada. Aha, orada bak. Oo, dürbün ne la bu? Bu dürbün çok kötüymüş. Neyse. Arkamda adamlar çatışırken ben de. Uf, dışarı mı çıkacağım bir daha ya, adamlar var. Ben şuraya çıkayım da onları havadan vuracağım. Aşağıdan hiç vuramam. Vurmuyor silah. Ama oyun kasıyor ya. Adam nereden sıktığını bilmiyorum da. Aha, orada. Bekleyin, şunu alayım. Tamam. Aldık onu. Diğer adam, bir tane daha adam vardı onun. Aha bak. Sıkıyor. Nereden? Of, bu da çok uzak gösteriyor. Ama bu adam nerede ya? Ha, iki kişiler. Arkadaşlar silah vurmuyor. Heh, vuruyor. Şu adamı öldüreyim de diğerini falan öldüreyim sonra.
Oğlum bak sen de mi dayak istiyorsun, gel. Gel gel. Şunu sıkalım hemen olarak. Bekle. Aa, diğer tarafta da var ama kaç kişi kalsın lan? Teker teker gelin. Gitmiyor ya. Şurada adam vardı. Allah'ım herkes bana sıkıyor. Oğlum sen mi geleceksin hadi? Adam nereden sıktığını öğreneyim daha. Aha. Diğerinin. Oğlum o beni nasıl oradan görüyor? Aha. Aha gördüm onu. Bekle şu yanındakileri alayım. Aha. Bunu tekli yapabilir miyim? Bekle. Allah'ım hepsi tarıyor. Tam 4 mü? 4 numara alacak. Ya şu adam nereden vuruyor ya? Oğlum oyun kasıyor. Şu otayı alır mısın kardeşim ya? Adam ölmedi. Allah'ıma şükür şurada da adam vardı, onu öldürmüşler. Başka adam kalmadığına göre gidelim. Evet şimdi. Ya oy, bayılmadı.
Aha. Bak şimdi. Tamam. Aha. Ama kaç kişi bana sıkıyor ya? Aha, araba geldi burası şimdi. Cenaze. Sıkmıyor ki bu silah bak. Tekli al şunu. Bekle bir saniye. Heh, tamam bayıldı. Allah'ım ya. Bak arkadaşlar. Ha gördüm şuradalar. Ah. Aha gördüm. Kaç kişi nereden sıkıyor? Aha. Evin içine girdi. Ha, baydım onu şimdi. Kendime bir can basayım, ondan sonra kaldır yaparım. Evet. Değil mi ki adam? Tamam. Adam kapının önünde. Ay adam nerede demek ki adam? Tamam almışlar onu. 12 kilim oldu. Aha. Birazcık daha adam gelseydi güzel olurdu ya. Şunu azıcık oynayalım.
Şurada bir adam var ama göremedim tam. Aha, şurada adam. Tamam, 4 numara alsana onu. Tamam. Tamam, şunu yenileyelim mermisini. Yolda önüm adam gelse güzel olur. Yürüyeceğiz. Alan içine doğru yürüyelim. Hatta Pochinki. Bekle, School alan içinde mi? Bakalım. Pochinki'ye gideceğiz. Yok ya da Pochinki yok. O kadar da yürümek istemiyorum ya. Aha, araba buldum. Tamam, adam yok ki ya. Sürer neyse.
Adam yok ya.
Gidelim Pochinki'ye. Pochinki'de adam çıksın ya.
İyi adam dersin.
Alana girdik. Of. İyi ki de bir yere baktık ya. Şu şimdi anladım.
Çıkan yollara koyuyoruz. Zaten en son hesaplayacağız. Yoller 35'li. Dediğim gibi çıkım makinede biraz 80'lik olduğu için
Beni de alsalar ya. Bunlar gittikçe uzaklaşıyorlar. School'da bile adam yoksa daha nerede olacak adam ya?
Araba çıksın da şuradan kurtulak ya. Peki. Yanımıza bir tane bile olsa bir tane benzin alık. Sonra benzin bittikten sonra zor olmayak. Aha benzini gördüm. Al şu yakıtı. Tamam. Tamam, Pochinki'ye doğru gidiyorum. Bu kişi bu arada Pochinki'ye işaret koymuş. 2 ve 1 numara gidiyor da. Ben kaldım ya. Onlara gitsem hoca yetişebilir miyim? Adamlar orada savaş yapıyor. Ben ne yapmak istiyorum ya? Kill almam lazım. Tabi benden ne kadar uzaklaşırlarsa alacaklar öyle. Al işte ikisi de bayıldı. Kaç kişi var ki orada? Al kendisini mi iyileştiriyor bu? Yok. Öyle şeylere gidiyor ya. Etrafı şu şeyle gezinelim. Aha deve. Bunlar o zaman burada bir kişi öldürdü. Yok bunlar bizimkilerin devesi. Bizimkilerin devesi ama. Hep o zaman bizimkiler nerede ya? Doğru. Şu diğerleri nerede? Gelip bulayım da onları. Bekle şimdi dürbün değiştirelim. Şunu alayım ben. Heh. O adamlar nerede? Aha araba. Şunları bir açalım.
Aha 8'lik çıktı da. Onun için bir silahım yok ki. Aha adam. Bizim adammış. Tamam. Ben şu deveye bineyim de. Burada bir şeyler duruyor. Neyse. Şunu yapalım. Aç. Sır onarıldı dedi. Sır. O uçuyor deve ya. Bu nasıl uçuyor? Pochinki. Pochinki'ye geldik yine yok ya. Şuradan bir çıkamadım. Ya of. Arkadaşlar buradan nasıl çıkacağım? Bari burada oyalanan adam da yok ki. Tamam neyse. Oyalanmayak ya. Araba yok mu? Pochinki'ye geldik gene adam yok ya. Hayır 7 kişi kalmış zaten. Allah'ım. Peki. Alanın neden ben kenarlarında geziniyorum ya? Herkes alanın ortasında olmalı. Ne gideceğim? Aha. Ses geliyor. Silah sesleri gelmeye başladı sonunda ya.
Ama gene gitti yani, bir şey fark etmedi. Aha. %100 bak. %100. Bütün adamlar orada şu anda. Aha baydım. Baydım baymasına da. 12 kill diye biliyor şu anda. Aha. Araba da geldi mi? Hayır ya. Ama ya of. Öldür öldür. O kadar kastım. Hadi hadi. Çağrı iste atamıyor muyum? Of. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün sadece 12 kill alabildik. Görüşmek üzere.